Hemen seni götürebilirim.
Pekala onun sahibi sen onu evinize götürürsen üzülmez mi akşam eve gitmediği için?
Biz yazı yazarız.
Ha?
Buraya asarız.
Ha?
Biliyordur. Sonra sonra bizim
Ne diyeceğiz yazıda? Kedinin sahibi kediyi arama biz mi götürdük diyeceğiz.
evet sonra da o kediyi alıp götürür evde.
Doruk ya on dakikada duygusal bağların oluştu senin kediyle. Hadi gidelim.
Anne, sana bir şey söyleyeceğim. Biz gidiyoruz ya. Kediyi çok özleyeceğim.
Evet söyle hadi. Evimize kedi alalım de, üzülüyorum ben de.
Evimize kedi alalım. Üzülüyorum.
Bu taraftan. Bu taraftan. Kediye şurada ne sallayabilirsin? Hoşça kal diyebilirsin.
Hoşça kal.
Bizi unutma yarın gene geleceğiz diyebilirsin.
Unutma beni, ben
Elini öyle yapma, kesilir ellerin. Ellerin kesilir.
evimize girdim.
Elin kesilir. <gasps> Kanarsa görürsün. Dikiş atarlar.
Tatlı tatlı.
Evet çok tatlı.
Miyav, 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 miyav.
Öp biraz. <laughs> Aras gelme.
Korkuyor vallahi. Sweet.
Ee, korkmana gerek yoktur ha. Biliyorsun değil mi?
He. Mama, söyle.
İnsanlar hayvanlardan daha korkunçlar değil mi?
He. Sana gözlerine bak ya. Tatlı ya.
Canım benim ya. Çok tatlı.
Bunu evimize götürelim mi?
Götürelim.
Annem ama izin vermez.
Annenden izin iste. Ne dersin mesela annene?
Anne.
Anneciğim bana kedi alır mısın der misin?
Bu, bunu koyalım evimize.
Hı? Biz her işi yaparız de.
He.
Ne yaparsın mesela? Bulaşık yıkar mısın? Yemek yapar mısın?
Yok, annem yapar.
E? Annen size mi baksın, kediye mi baksın?
Bak anne seviyor. Annem onu sevsin. Üstü.
Adını ne koydunuz?
Üstü koydum ben. Hemen seni götürebilirim. Anne. Sana bir şey söyleyeyim. Üstü. Tatlı tatlı.
Evet çok tatlı.
Miyav, miyav. Hı. Bak böyle. Benim.
Yap.